Merhaba arkadaşlar, yepyeni Farming Simulator bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz ve keyifleriniz yerindedir. Bugün kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bugün farklı ürünler ekmeye başladık. Bugün kenevir ekiyoruz arkadaşlar. Mayıs ayında ekildiği için Mayıs ayına kadar biraz zaman geçti. Patatesimizi falan ektik bildiğiniz gibi. Kenevir ekiyoruz. Pancar ektik, kenevir ektik. Ekiyoruz yani. Bir de patates ektik. İlerleyen sürede birkaç tarla daha kiralayıp ya da ekilmiş tarlaları kiralayıp farklı ürünlerle devam edeceğiz. İçeride bir değişiklik yapacağız. İlerleyen sürede sürpriz olarak karşınıza çıkacak zaten harman sezonunda. Daha sonra bu bölümde birkaç tarlamızı ilaçlayacağız. Buraya ektikten sonra ya da buraya ekerken iki işi bir arada yapalım. Keysinde çekmedi çile, çekmedi dert kalmadı arkadaşlar bildiğiniz gibi. Siz neler yapıyorsunuz bu arada? Nasıl gidiyor? Bu arada arkadaşlar abone olup beğenmeyenler var. Buraya kadar gelip. Bunlar bir abone olup beğenirse çok tatlı olacak. Beğenen elleri, abone olan elleri dert görmesin hiçbir zaman. Beğenmeyenleri ve abone olmayanlar için de yapacak bir şeyimiz yok. Canlarının sağlığı. Bu şekilde bir devam edelim biz ekibimize. Başa kadar çıkıp T D'yi alacağım oradan. T D'yi e, büyük ihtimalle tohumları buraya bırakırım. Yetmeyebilir. Çünkü deposunun şeyi çok şey arkadaşın. Kenevir'in hem balyası hem tanesi para ettiği için arkadaşlar biraz para edecek ürünler ekmeye başladık. Şöyle dışarıdan da gösterelim. Rampa aşağı fena gidiyoruz bildiğiniz gibi. Evet arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Biraz anlatın ya. Biraz sizlerle dertleşelim. Biz kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Başka türlü ne iş bitiyor ne güç bitiyor. Sürekli çaba, çabala. Bazen boşuna çıkan emekler. Böyle buralarda biraz şey geliyor. E, traktörümüz ağır geliyor rampalarda. Bunu işçiye verelim. Biz buradan şeye gidecektik. T D'ye doğru gidecektik. T D'ye geçelim. Getirelim buraya bırakalım. Evimizin arkasındaki şeyi ilaçlayalım. Geri geliriz zaten. Zaten buralarda birkaç tarla. Yok, buralarda sadece şurada ileride iki parça tarlamız var. Birine de patates ektik. Geçen bölüm pancarla beraber ekmiştik hatırladığınız kadarıyla.
T D ayrı bir zevki var ya T D'nin gerçekten arkadaşlar. Yani anlatamam. Şöyle kenara bırakalım bu arkadaşı. Yola zararı yok galiba, bakalım. Şöyle bırakalım arkadaşı. Direkt bu arkadaşı direkt eve götüreceğim zaten. Eve götürüp bırakacağım. İlaç pompasını takacağım evin önünde. Daha sonra şeye geçeceğiz arkadaşlar. Gübre makinesini bıraktıktan sonra ilaçlarımızı atacağız. Tarlalarımızda ilaç şeyler var yani. İlaçlanması gerekiyor. Otlar çıkmış. Frenlerimizi bir baktırmıştık geçen. Adam bildiğiniz zıpçık gibi yapmış. Basınca direkt olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Buraya da çakıl getirttirdim bir kamyon. Bura çamur oldu. Batıp duruyorduk. Pancar makinemiz de şekilli bu arada. Bu da yeni geldi. Arkadaşlar T C elli altıdan kurtuluyoruz desem mi artık demesem mi bilmiyorum ama T C elli altı ile bir vedalaşma zamanımız gelecek. Gidişini göreceksiniz büyük ihtimalle. Şöyle bu arkadaşı şuraya bırakalım. İlaç makinemizi takalım. Şöyle gel abi. Gel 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 gel. Şöyle bu garajdan çıkaralım makinemizi arkadaşlar. Gelelim şöyle sağa sola takmadan. Dolduralım bu arkadaşı. Direkt şeye geçeceğiz zaten. İlaç atmaya geçeceğiz. Bildiğiniz gibi case'e işe verdik. Ekiyor o bir yandan. Biz de buradan güzel bir şekilde ilacımızı doldurup hemen evimizin arkasına atacağız zaten. Bildiğiniz gibi. Orada var. Böyle bir dolduralım bunu. Zaten bir ton falan alıyor arkadaş. Allah Allah. Kaza yapıyorduk arkadaşlar. Buralar şey bildiğiniz gibi evin önünde dikkatsizlik kazaya sebebiyet veriyordu. Şuradan şöyle gidelim. Yani bunu hiç kullanmadım. Bakalım kaç metre bu arkadaş. Ne kadar açılacak bir görelim hep beraber. Bu arkadaş da bayağı büyükmüş arkadaşlar. Aslında büyük değil ya. Güzel.
Şöyle bir ilacımızı atalım. Dibine kadar yanaşacağım. Kenardaki köşedekileri de öldürsün. Şöyle döne döne atalım. Aslında şeyi kullansak çok iyi olur bizim için. Gizli ekimi. Direkt onun üstünden gideriz. Öyle her yeri çiğnemez hiç yok da. Şöyle göstereyim. Biraz dışarıdan gidiyoruz ama etraftaki şeyler kuruduktan sonra yine ekinimizin içine rüzgarla gelecek. O yüzden onları da ilaçlayalım bir yandan. Şöyle bir ortalayalım. Zaten bildiğiniz gibi şu şekilde göstereyim. Farming. Bayağı da otlanmış arkadaşlar. Başkasının tarlasına da geçtik ama yapacak bir şey yok. Bir ortalayabilir miyiz? Bir şöyle ortalayalım. Galiba ortalayamadık. Neyse sorun değil. Burayı en son buradan çıkıp gideceğiz zaten. Geri dönüşte bir tur fazladan döneriz. Büyük ihtimalle ekim üzerimizin orada bir boşluk kaldı. Ona da geçiş yapalım. Buraya bitirdikten sonra. Şu şekilde burayı da bir tamamlarsak arkadaşlar. Bura başa kadar çıkacak. Orası yine yarım kaldı. Hatta şöyle bu tarafı yarım kalsın da diğer tarafa göre ayarlayalım burayı. Oradan çıkar gideriz. Şöyle geri dönelim. Aynı yerden gitmek istemiyorum çünkü ekinimize de zarar verebilir. İlaç yani sonuçta. Yakar ekini. Şuradan Şöyle bir dönelim. Buraya katladık makinemizi. Şöyle şeye koyalım içeri. Diğer case'e geçip hemen onun işini halledelim. Büyük ihtimalle tohum bitti. Tohum azdı zaten. Şu şekilde bir arkadaşı gölgeye koyalım. Şu şekilde dursa yeter. Nerede bizim o case arkadaşımız? Orada. Tam bazı yerleri tam ekemiyor rampalardan dolayı. Şöyle bir götürelim bunu. Böyle dibine dayayalım arkadaşlar. Daha sonra kaldığımız şeyi tamamlarız. Zaten o son sırası. Aynen tarlanın şeyinden kaynaklı arkadaşlar. Ona yapabileceğimiz bir şey yok. Böyle bir gidelim kendimiz. Mazotumuz da bitecek bir yandan. Mazotumuz bitmeden burayı bitirirsek çok makbule geçecek arkadaşlar. Şöyle geri gel abi. Şu şekilde arkadaşlar bir indirelim. Zaten son bir iki sıra kaldı. O zamana kadar da mazotumuz yeter gibi. Bildiğiniz gibi bunu tamamlamamız gerekiyor. Kenevir ilerleyen aylarda Tarlaların buraları bu yönü kötü ya, böyle yerler. Buralara bir lazer tesviye çekilir. İlerleyen sürede onu da yapalım. Gördüğünüz gibi oralar hep tutsak kalan yerler. Hiçbir şekilde ekime zarar. Diğer tarafta öyleydi. Bura tarafta öyle. Yani bunun için buralara bir lazer tesviye çekilir. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Buralara zorlar yani. Bizim motorlarda çekmez buralarda bunları. Bir büyük plan düşünürüz ya şeye doğru. Hasatları kaldıralım mı? Şöyle bir başa kadar çıkalım. Hatta bu son sıramız. O zamana kadar umarım mazotumuz da yeter. Bir yere dönüşümüz kaldı zaten. Herhangi bir şekilde aksaklık olmadan orayı tamamlarsak. Yani işin tuhafı bir de pompa hava yaparsa onunla uğraşırız. Hava yapması bizi tehlikeye sokar yani. Yani dört saatteki motoru o <laughs> mazotla hava yaptırdık derlerse gülerler yani kahvede bizi. Onun için burayı hızlıca halletmemiz lazım. Bilseydim direkt mazot getirirdim ya zaten. Hadi bizi başa kadar çıkaracağım. Hadi aslanım. Yaparsın sen bu işi. Şu şekilde hemen ortalayalım ki tarafa değsin. Boşluk kalmasın. İşe kadar her şeyimiz tamam. Gübre çok az gidiyor burada. Niyeyse. Buraya gübre atmadık. Sadece kireç attık. Yok, gübre attık buraya. Öncesi bir doyurduk tarlayı.
Şöyle bir kaldıralım. Yastık başını yapalım arkadaşlar. Evet, tehlikedeyiz biliyorum. Mazotumuz çok az. Evet arkadaşlar, mazotumuz bittiğinden bir bölümün daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.